Herkese hazır bu günlerim yeni bir video ile karşınıza. Bu günlerim klan tişörtü nece alınır onu göstereceğim. Klan tişörtü e, bilirsiniz ki her mesela deyelim bir klanınız var ve bu klanla e, bir tane klan klanımız var burada. Klanla girdik. Klanla gördüğünüz böyle bir tişört var ve kimin klanının logosu nedir o şeyde de bu var. Ben Türkmen kanalındayım. Burada da böyle bir tişört var. E bu ne zaman göstereceğim. İlk önce düşeceğim. Klan savaşı değil. Klan savaşının ana menünün klan eğitimi bölmesinden girirsiniz ve ilaç bağımlısı. Bu ne edilir? Gedin işlenebilim. Molotov'a canınızı yandıran. E, sonra ona çitbasın. çit basın. Çiti 2-3 defa bunu eləyim. Bunu eləməyin en asan yolu, hətta deyə bilərəm ki, Nusa haritasında da var bu Ha bu arada Nusa haritası biraz yedəsidir məndə. Iı, onu söyleyeyim. Deyək oyunu gedasırsa başka şeyler de gelmemiz. Ha deyək belə də de gedasır. Gəlib buradan. Məndə Bur, niye gedasırsın? Mənim sonucum dəyişibdir ona görə. Məndə belə gedasır. Sizlərə söyleyeyim. Gördüyünüz gibi eşliğiniz gibi. Məni bağladığım için yani şimdi Güney Amerika Ligi'nde oynayan az adam var. Ben de daha dün değiştirdim. Ben de 6 gün sonra eski sunucuma dönüş edebilirim. Şimdi 50 tane de klan parası vereceğiz. Ve evet, biz gidip onu oradan karanlık peşinde alacağız. Ve 5 tane de klan paramız kalacak. Geldik. Oha Güney Amerika Ligi'nde. Bu arada Platin Ligi'nde ya. Yani e, As Asya ve Avrupa Liglerinde səhvələn as ligində idim. İndi az üçün sonra avtomatik olaraq yasın as Ha, burda Aa, çox sahibi Oy, dostlar. Bir like alaram, nədə? Bu lambaya gedə Burda Burada daha çox... Motor çıxın ihtimal daha yüksəkdir. Hətta motoru ala da bilirsiniz deyəsən səhv eləmirəm sizə. də alınmırsa siz bu masalısınız. Motor tapan asan deyə motor hər bölgədə olur deyə bilərəm. Bu ehtimal tapa bilməsək mən videonu dayandırıb o şəkildə elərəm, elərəm. M4. Oha. Burada pul. Pul önəmli deyil əslində pul. Olmasa da var. is bombası. Bizə molto lazımdır. Arayı moltoyu tapacaqsınız bu etmələ. Moltoyu kəsər. Bomba andəcəyəm. Amma bomba yerini təbii bir bayıldıq. Moltoyu atacağıq, sonra onun yanından çəkəcəyəm. Mən molto bombasını tapıb videoyu indi açaram. Ne bir şey ben adam buldum. TikTok sarayı. Canım azaldı. Bu belada de canınızı basabilirsiniz. Biz bunu da çekelim. Böyle can adamlardan bu hasar aldım. Canınızı basabilirsiniz. Onu e da sizlere söyleyeyim. Mesela burada bunda malta kokteyli var. Bu bize şimdi yarayacak. Canımızı burada basırız. Ya bu arada ağrı şasımız falan da var. Onları da bastım videoy də səni açdı hə Ağrı kəssi falan, zannız yani, Böyle, falan basıp da açın canınız fullensin Canınızın də fulləmədi, birbaşa hela 2 dənə ağrı kəssi basdığınız bir damcı olsa fullənəcəyoy, yəni azcık önə gedəcək. Bəli, enerjər falan basıb gəldən. Enerjəri bastım və bu qədər alındı. Bir yerə Molotov atıb burda falan. Sonra mə Molotovun içinə girib çıxır. Girib çıxır. Qran basınca tezi. Adam da var, adam da var, arxadadır. Tam, adamın masını tuşlayıb. Bizə xəsar verməlidir. Adamlar. Bu qədər axar yer az yerdə. Sən mənə çox xəsar verməli idi. mən mahot kokteyli yoxdur və biz burada sarğı bez işlədəcəyik. Sarğı bez və enerji içəcəyi deyəcəm, damımızı fulləndirəcək. Bunlar basaq. Sadəcə damımızı bu günlüy. Başqa bir şey çağırmayız, da? Ha, alan da bizə burada bələ, çox yaxşı. Mən canımın azalmağını göstərəcəyəm. O sırada da siz də videoyu bənin. Mən videonu dayandırım. Canım getməyə bilər. Neyse. Ben bir dönü yandırım. Canım biraz azaldan sonra atarım. Dostlar canım bayağı bir azaldı. Bir tane bomba işlettim ki biraz tez azaldım. Çünkü alan çok az vurur. Yani ki ona göre problemlidir. Ona kadar da böyle bir sargı dönek. Sargımızı dönek. Onu yani ilerleyir. Bu şekilde öz olmanızə xəsar atdıra bilərsiniz. Mən tam məmin deyiləm nə qədər can basmışam amma bir səhv eləməysə 4 dənə, 3 sənə get basmalısınız. Va adamlar orda. Abcanımız getsin canımı ərləməyidim. Can basmayacağam. 4 deyirəm M4-ü. Adamı da yanlacə dey. Ağışına qalmağımız çox vacib olacaq. Bax, bunlar ardadır. alanın çıxaq Bəlkə deyirəm o Aram ya gəlib bizə vurmağa Çalışır Orada bizim şey Ay Burak Sıramızın Adam var artık. Ha bayağı çıkacağı. İç şişliğimi adam. Kitimizi yine basıp artık bombaya ihtiyacımız olacak. Bombanı alıp özümüzü partladırıq. Ve lobi çekirik. Bomba özümüzü sonra... Partladıcam özümü. Gittik lobiye. Lobimizi çekeyim. Üç sürdürüş madalyası. Şey. Bildim bildim kardeşim. Şimdi sefirli emirantı görev tamam oluptu. Böyle. Görevimiz... Tamamen, tamam, tamam. O. Oh. Belə. Ha, şontanızda aldıq. Gördüyünüz kimi bu şəkildə ala bilərsiniz. Qəşəng bir tişörtdür. Hər günlə harda sa, burdadır. Qəşəngdir. Ağ, ağ bax. Məncə işlədir, işlədərəm. Yəni qəşəngdir, amma fiyatı odur yerini verməsə də mən sadəcə video üçün bunu aldım. Böyle videoları görmeyi siz like atma, abone olma, unutmayın. Hamınızı çok ama çok ama çok seviyorum. Ee, siz de kardeşim kanalıma abone olmanız ve like atmanız beni çok sevindirer. Böyle videolar için de video dediğim gibi video dersleri verirseniz böyle videolar daha çok da gelip. Bu arada kardeş edilen bu gördüğünüz hesaba popülerliği atmanızı unutmayın. Ee, bu hesap poftalıq yığır albatta ki mənim hesabım 62135 poftalıyımız var. İndi görəsən bu videodan sonra bizim neçə poftalıyımız olacaq? Like atmayı unutmayın. Videonu bəyənməyi unutmayın. Bye bye.